Bugün burada hakikat adına fethin sembolü olan, zulmün yerini adaletin alışının nişanesi olan bu mukaddes Ayasofya'da konuşurken vallahi mahcubiyet duyuyorum. Mahcubuz. Birkaç hafta önce Gazze'de dünyanın en kısa cuma hutbesi irad edildi. Hatip hutbeye çıktı. Ya eyyühennâs, inneni câi'un lâ akvel hadis. Ey insanlar, ben açım, konuşmaya takatım yok. Ve entum câi'un lâ takvevel istimâ. Siz de açsınız, dinlemeye gücünüz, mecaliniz yok. Akimus salah, kalkın namaz kılalım dedi. Onun için burada hutbeler irade ederken de mahcubuz. Burada alemlere rahmet, Allah Resulü'nün bize miras bıraktığı bu yüce makamda, bu minberde itiraf ediyorum. Gazze'li kardeşlerimize kelimelerimizden fazlasını borçluyuz. Sözlerimizden fazlasını borçluyuz. Hutbelerimizden, konferanslarımızdan fazlasını borçluyuz. Artık sözün bittiği yerdeyiz, kabul edelim. Tam 2 yıl oldu. Biz her gece başımızı yastığa koyup gözlerimizi kapatırken Gazze'li kardeşlerimizin semasında her gün ölüm kusan silahlar, nice katliamlar, nice soykırımlar gerçekleştirdiler. Tam 2 yıl oldu. Biz çocuklarımızın, torunlarımızın ağlayışını teselli edip saçlarını okşarken Gazze'de bebekler yürümeyi öğrenemeden ölmeyi öğrendiler. Tam 2 koca bahar geçti. Gazze'li anneler güller, çiçekler toplamak yerine çocuklarının parçalarını topladılar. Kanlı kefenlerini koklayarak teselli buldular. Tam 2 yıldır biz en az 1000 geceyi sabah ettik. Gazze'liler için her sabah kan ve ateşle başladı. Akşamlar ölüm ve dehşetle geldi. Babalar evlerine dönemedi, dönecek evleri de kalmadı. Bu 2 yıl sadece Gazze için değil, bütün Müslümanlar için, bütün insanlık için tarihin en büyük imtihanı oldu. Biz 2 milyar İslam alemi, 8 milyar insanlık ailesi sadece zulmü ve vahşeti izlemekle ve seyretmekle yetindik. Defalarca hezimete uğradık. İnsanlığımız tükendi, imanımız sınıfta kaldı. Hep beraber kardeşlerimizin parçalanışını, yakılışını, toplu mezarlara gömülüşünü maalesef seyrettik. Olmazları olduran Rahman'dan umudum odur ki bu mahcubiyetimi, bu mahcubiyetimizi bir fetih kapısı eylesin, bir kurtuluş duası olarak kabul etsin.